Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Trabzonspor bugün de e, maça başlamadan evvel söylediğimiz gibi hücum varyasyonu anlamında hakikaten yine bayağı kötüydü. Siz de gördünüz. Ama hep söylediğimiz bir şey vardı. Devre arasına kadar en az puan kaybıyla gitmek ki bugün bir sıfırla beraber üç puan müthiş yani. Bana göre müthiş çünkü çok kötü bir oyunun ardından üç puan alabilmek e, bence çok iyi. Şu anda yirmi puana ulaştık. Evet, on dört maçtayız ama yirmi puan. İşte Alanyaspor yirmi altı. Bu akşam Galatasaray oynayacak yirmi üç mesela. Aramızda sadece üç puan, altı puan var. Bence bunlar çok çok değerli puanlar. Evet, takıma bakıyoruz. Takım hakikaten kötü. Ee, yine Hugo sahneye çıktı. Kupa maçında da çıkmıştı. Yani adam elinden geleni yapıyor. Ya bugün kalecimiz Uğurcan mesela çok iyiydi. Ee, fakat yine mevcut adamlar, örnek vereyim. Yani forvetimiz tamam bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yeteneği o kadar. Yani yok. Gol atma becerisi yok. Orta sahada Becker hiç yok. Yani kimse kusura bakmasın. Hiç sıfır. Hiç yok. E ne yaptık? Defans yaparak yani neredeyse adamlar ne bileyim bir ara bir tek kale oynadılar yani. E yine o ma- yani böyle bir maçtan üç puan almak bence müthiş bir olay. Ama Trabzonspor bizim istediğimiz Trabzonspor'a da alakası yok. Yani Trabzonspor rakibini baskı yapan, tek kale top oynayan, sürekli onu baskıyla yıldıran bir takım. Bizim beklentimiz en azından bu. Ama bu kadro, yani bu kadronun yirmi puan ulaşması bile müthiş bence yani. Ve Abdullah Hoca da hani ee, işte keşke sezon başında gelseydi. Daha farklı olabilirdi belki de. E hiç yoktan yine diyoruz ki iyidir. Ha bundan sonra maç kaybedebiliriz, onu söyleyeyim. Yani devre arasına kadar maç kaybedilebilir ama devre arasında nokta transferlerle işte forvet, hatta ben iki tane iki tane diyorum. Ön libero, orta saha, e, sol bek yine kötü arkadaşlar. Yani şimdi bazı eleştiriler geliyor işte sol bek iyiydi falan. Abi yani biz de bir yirmi beş otuz sene futbol oynadık. Yani yok da yok. İyi değil yani. Sol bek öyle mi? Sadece sol bekin işi şu mudur yani? Defansta adam karşılamak, bırakın adam karşılamayı da. Ya bir de adam her gelen geçiyor yani. Ya sol bek dediğin gidip gelecek, orta kesecek, bilmem ne yapacak. Yani ne bileyim bu biraz şey sol bek oldu yani. Ya bir de böyle sol bek alacaksak yabancı almamıza gerek yok ki arkadaşlar. Bir sürü sol bek var yani böyle. Neyse oraya çok takılmadan işte kaleci Uğurcan uzun süredir hani çok formda değildi. Bu maç mesela iyi gördüm Uğurcan'ı. Defansımız zaten iyi. Orta sahamız e, kötüydü. Zaten Abdülkadir Parmak da gördünüz oyundan alındı. Yani o da kötüydü.
Ah, yani nokta transferlerle ee, inşallah iyi bir yere gelir diye düşünüyorum. Ama gerçekten kaliteli ayaklar olması lazım. Hani gönül ister ki git al Lille'den Burak'a mesela. Orta sahaya git al işte şeyi, siz söyleyin adını, şeyden, İspanya'dan bizim eski futbolcumuz, şimdi ismi de aklıma gelmedi. Ee, ne bileyim yani çok alınabilecek böyle gerçekten değerli oyuncular var. Sokağa atılan paraları onlara ver. Yani bir buçuk saçma sapan adamlara verene kadar üç lira ver de en azından doğru düzgün adam al. Yani oynatacağın adam al. Yönetim inşallah burada e, hatalı transferler yapmaz. Bence bizim için dönüm noktası devre arası. Çok kilit ve e, gerçekten bize katkı sağlayacak adamlar. Yani yeni yüzler değil. Bir Djaniny'yi Manini'yi ben istemiyorum. Yani bildiğimiz, tanıdığımız veya dünya futbolunun bildiği. Yani Karagümrük gidip e, Milan'dan adam alabiliyorsa biz de gidip kaliteli adamlar alabilmeliyiz yani. Bu takım geçen senelerde hep böyle kaliteli adamlarla, beğenin beğenmeyin, Sosa'yla, e, tecrübeli şeylerle, futbolcularla beraber ayakta duruyorduk yani biz. Bunlar önemli. Takıma da tecrübe katması açısından önemli. Ee, Mahmut Tekdemir'den falan işte bahsediliyor. Ya Abdullah Hoca'nın tanıdığı bir adam. Ben çok mu beğeniyorum? Hayır, ama yine de beğendiğim bir adam. Az önce söyleyeceğim Okay Yokuşlu mesela. İşte bu adamlar bize ciddi katkı sağlayabilirler. Bakalım devre arasına bir gidelim. üç puan aldığımız için hakikaten mutluyum. Bence yani bu futbola üç puan müthiş, mükemmel. Ee, bakalım ne olur, inşallah böyle devam eder de devre arasında nokta transferlerle yeni bir heyecan bize şu koronalı günlerde, bunalımda olduğumuz günlerde yeni güzel heyecanlar bize katar. Tekrardan görüşmek ümidiyle diyorum.